Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I pull in more sluts, more butts, more bucks, never giving more.
Vay amına.
İçeride izliyordum, nereye geldin? Samet neredesin lan?
Ee, he tabii tabii neredesin?
Samet ayıp kanka, gittin gelmedin. Oğlum ben hazırım demiştim en son.
De böyle yavşaklar olduğu sürece daha...
Ne yaptım oğlum ben şimdi ya? Dediler ki Phantomers'a girdi F beş ver dediler. F beşe bastım, kendimi klan maçında buldum. Ne yapayım? Ne yapayım?
O zaman üstüne alınma sen kanka.
Tamam o zaman. Hangi yavşak o?
Bilmiyorum, büyük olasılık takımı kuran Serkan Pezevenk.
Tabii ki evet.
Yazarız kardeş. Hakkında öyle böyle diyorlar Serkan. Şimdi A W P Dragonlarımla göstereceğim.
Ben gidiyorum.
C S bir el sana gerek mi ya?
Oğlum hepimizin karakteri aynı mı lan?
Neyse karakter.
İşte bendeki
Vay amına koyayım ya.
Bomba geldi.
Furkan üç tane yüz alamadım bu adamı.
Yok abi.
Bomba.
Orta bam.
B'de var, B'de var.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam kardeş.
Ya. Gece bug'ını buldu.
Abi sen nasıl ama?
Ben de var aynısı artık.
At bakayım.
Ben senden bir sene önce aldım.
Hangi abi lan?
Silah nereye gitti?
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Hepsi bir şeyler atıyor al orada.
Oğlum çok yavaş.
Ben niye kendime ThunderS veremiyorum ama? Amına koyayım bizimkiler.
Ya ben
Yapacağınız etki ya amına.
Trapton.
Aman Serkan.
Bir tane daha var.
Lan.
Sen bu eli alırsan var ya, sana klanı devredip çıkacağım oyundan. Vallahi.
<laughs> Ya yalan atma ya.
Bir susun.
Vallahi diyorum lan.
Yalanın haddi hesabı olur.
Tövbe estağfurullah.
Şarjör dolduruyorum.
Tövbe estağfurullah.
Lan elden gidiyor beyler.
Ne oldu?
Oğlum.
Ne oldu?
Bir, bir susmuyorsunuz ki amına koyayım. Ne ayak sesi duyuyorum ne başka bir şey duyuyorum.
Kardeşim ben Ben senin arkandaydım valla.
konuşuyorsunuz.
Arkamdaydın da böyle destek olmaz diyeceksin.
Oğlum arkasındaymış o, sağlam destekliyorum, sen merak etme. Baksana dört tane.
o Yüzden, o yüzden böyle oluyor.
dört, Abi dört tane Vulkan, bir tane tek. Yani nasıl bir takım olabilir?
Girdim beyler, girin beye.
Adam bomba atıyor. Sikizim diyor amına koyayım.
Ya yine aynı ama yine abi.
T K geliyor, aç yolu.
Abi çok iyiyim ya.
<laughs> Abi.
Alt tarafı üç tane dört tane adam aldı.
beş tane aldım.
Niye ben vurdum bir tane?
Oğlum ben tükürdüm mü beş kişi vururum ha. Ona göre ayağınız denk kalın.
Ha, tükürüğünde beş kişi olur diyor.
Aynen.
Balgam atsan.
Neyse çirkinleşmeyelim.
Yaktır abi gidelim.
Lan ah!
Ah ah amına koyayım, tek yemedi. Ne diyeyim ben buna?
Bir canım kaldı.
Ben bakayım kim kimle kaldık?
Tek yemedi.
Ben size açıyorum gel.
Kimlerle atıyorsunuz lan?
Bir dakika beyler. Kadir ortaya tutabileceğim mi?
Amına koyayım silah sıkarken nasıl?
İyi değil mi?
Bir kişi var, solda kaldı.
İki kişi var işte bence.
Yine tek yemedim.
Patlattılar.
Za x x.
Sen
Serkan kap.
patlatacaklar şimdi.
Hepsi ortada amına koyayım.
Aa duvar öldüm diyecektim, arkadan vurdu.
Ben P doksan'a basmaya gidiyorum.
Abi siz bot musunuz?
Ne alaka?
Hayır seride oynaya oynaya bu hale geliyoruz amına koyayım.
Bence bot. La ben de seride oynadım az önce. Maç başlamadan.
Yavşak her gün seride mi oynuyorsun sen?
Oğlum ben oyun oynamıyorum ki her gün amına koyayım. Her gün oynamadan böyleyim.
Daha ne?
Selamun aleyküm. Oğlum Allah bir insanı profesyonel yaratmasın ya.
Lan bomba. Senin elin ayağını. Gel buraya gel. Bak şimdi bak bomba öyle sekiz.
La tek yemedi. Orta tek yemedi.
Ya bak. Oğlum on beş yanı var lan duvardan bir.
Kimle atıyorsunuz lan?
Bilgisayar kasıyor. Bende de on beş milyar bilgisayar var zaten.
Hiç önemli değil oğlum ne bileyim sen.
Bizdekiler uçuyor amına.
Tamam bendeki uçuyor. Kimle atıyorsunuz?
Rüyamdaki gibi olacak.
Oğlum bende bomba yerleştirme görevi var lan, ben gidiyorum bomba.
Maçta mısınız hala?
Bu nasıl bir tarama ya yavşağa bak.
Dön beye girelim bey. Dön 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 dön. Adam beye girmiş oraya.
T S artı olsun.
Çabuk orta yardım.
Sen oğlum.
Kaldım böyle. Kurdum. Helal be, sen süpersin, yürü. Destekliyorum seni.
Bomba attı, bomba attı.
Ortada ortada ortada.
Tamam, tamam.
Tecavüz oldu amına koyayım. Kar sen niye öldün?
Hiç havamda değil.
Hah sonunda ya.
Hadi hemen T S reklamı yapalım da T S satalım. Ucuzdan T S satılır. Ay üç, üç gram kafa gözüküyordu, beni vurdu lan.
Arkadaş mermiler.
Bas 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 çık çık.
Ateş. Patlayıcı beş.
Köprüde var bir tane.
Köprü neresi lan?
Kardeş kafama geldi, ne yapıyorsun?
Ya or...
Oha.
Ufuk sen ne yapıyorsun? Salsa mı yapıyorsun adama?
Ben de
Amına koyduğumun ibnesi amına koyayım. Bir mermi dedim o da kafa geldi ya.
Bak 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 salsa yapıyor adama bak.
Bak.
O da ona yapıyor.
Hadi bu oğlum.
Oyunu bırakma kararı aldım şu an.
Ortada ortada.
A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor. A gidiyor. A gidiyor.
Kimle atıyorsunuz la klan maçını?
Bilmiyorum ki.
Görüyor seni şu an.
Ha erkeklik bozuldu gördü.
Şu bombayı kaldırsın.
Trap trap trap. A girdi kuruyor.
Bomba kuruldu.
Amına koyayım bombanın süresi bile geç geliyor.
Amına
Ateş etmeyeydim.
<laughs> Adamda zaten lag var amına koyayım.
Altı mermi atmış atarım. Ben el kalk yapınca millet yine milletin canı da çekiyor el kalk yapıp karşıma.
Bot musun oğlum sen niye? Yapamıyorsun da gerçi.
Yapamıyorsun da.
Millet deli gibi yapıyor.
Orta bomba at.
Karşıma geç gör.
Ya sikeceğim bunun kulesinde şeyini ama.
Ne yapıyor? <laughs> Yüz yıldır beklediğim hareket bu ya.
Ben onları ısınmak için yapıyorum Kadir ne
Kule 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 kule. Kule konuşuyor kule.
Sniper onun götüne sok.
Ses niye bu kadar?
Sikerim ben B'den gidiyorum.
Git adam orada çık köprüde. Patlatsın sana bir tane.
Oha hepsi buraya geldi. Nasıl bir şans arkadaş?
Yürü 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 yürü.
B B hepsi B.
Amına koyayım M kırk iki nedir?
Kafama girdi ya.
Ufuk öldü.
Aa. İki adım atamıyoruz ya.
O hep çıkıyor oradan. Annesiyle beraber orada takılıyor.
Tövbe tövbe.
Ondan öyle.
Oğlum buradayız adam, alın bombayı ya, arkanızdan gelecek, orta falan gelecek bu. Adam B'de pardon.
Aa, Siktir B'de amına koyayım gelmiş arkadan geldi.
Oğlum ben kimin sesini duydum ya? Sesi kıstım da öyle.
Oğlum yarrak gibi konuşuyorsun, adam duymuyoruz ki ne yapıyor ne diyor.
Konuşmayayım mı? Komut veriyor. Info veriyor.
Ben zaten haritada görüyorum neyin ne yaptıklarını.
Vur lan o zaman ben de.
Bu patlattılar.
B basın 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 üstte adam.
Amına koyayım nasıl direkt kafa atıyor pezevenk bana, ben bunu çözemedim ya.
Ben de buna tav oluyorum.
Çağrı oğlum sen yapma bari, gözünü seveyim. Ortada lan, solda lan.
Çağrı bale yapıyor şu an. Aşağı iniyor lan.
Merdiven indi la.
Helal.
Ve patladı.
Benim kuşa ne oldu ya?
Nice hocam. Kuş kalkmadı ya. Şey.
Ya. Ee, beyler e, sonuncu çıkabilir mi?
Patlattılar.
<laughs>
Hemen söylüyorum sonuncuyu.
Öyle bir dünya yok.
Haber Kron bye bye.
Benim de öyle bir dünya... Öyle